Aleykümselam Erdoğan. Yorumlara çok bakamayacağım Erdoğan. Gelen arkadaşlar hani yazarsa sen cevap ver dostum. Ee, direkt savaşa gireceğiz.
Bu bidon hangi klandaydı ya?
Bidon yabancı herhalde abi.
Evet.
Yabancı klan mıydı?
on bir iki üç olabilir o.
Aynen bidon bir iki üç mü neydi?
Hmm.
Abi oyundan niye izleyebilirsiniz diyorsun. Yayından izlesinler boşver. Yayına gelsinler ki sesli e, şeyi de tatsınlar.
Evet evet.
Evet. Sesi de duysunlar.
Beğenip, beğenip abone olmayı da unutmasınlar.
Ya o artık onların bileceği iş. E, olurlarsa seviniriz. Mustafa abi söylüyor bakın.
Hemen düzelttim Eyüpçüğüm.
Teşekkür ederim. Savaşa katıl diyeyim bakalım. Haydi bismillah. Taşı
Abi Kindarkan, Donmuş Yürek, e, Zümrüt Anka küllere onları taktım. Yani ölmemek için.
aslında ben de derinlerin çenesini mi aktif etsem diye düşündüm de.
Yani eninde sonunda öleceksin ama hadi bakalım.
Şöyle bir şey yapabilirim. Savaşa daha var değil mi? üç dakika mı var? Neyse hiç riske atmayayım ya tamam.
Riske atma, gerek yok.
Tamam üç.
Tamamdır.
Gerek yok, bu nazar boncuğu olsun ya. Bir deneyelim bakalım.
Yok zaten abi bize eee, şey çıkaracaklar.
Sonra
Eee, kafa takım çıkaracaklar. Çünkü bizden gol yemek istemiyorlar şu an.
bir sağlam sağlam zaten bir iki tanesini biliyorum yani.
Girmeyen yok değil mi arkadaşlar? Herkes girdi.
Girdi abi girdi.
Girdi. Şu an herkes tam.
Hatta şeyini
Tamam.
barbar bir tane mi var karşıda?
Başlar başlamaz iki kişi sağ, iki kişi orta, iki kişi sol yapsın hemen. Hızlıca kasın. Ortada buluşun kesip hızlıca.
Kadim kalbi yok et.
Birebir kesinlikle fight'a girmeyin arkadaşlar. Kimin geleceğini bilmiyoruz rakibin. Muhtemelen güçlü kadro gelecek.
Abi barbarlar şeye geçirsin e, duruşu. Zırha geçirsin. Duruş var ya sağ altta.
Eyüp grubu ayarladın mı kardeşim?
Ne grubu abi?
Şeydeki şu an baskın grubunu ayarlasana sol sağ sayfasını.
Ha bir dakika. Baskın liderliği bende mi? Bende şu an şey görünmüyor ki. Bas baskınım gibi gözükmüyor.
Yok gözüküyor abi.
Ben değil.
Bunda şey yok galiba ya.
Ben değil.
Grup yok herhalde bunda.
Partide göstermiyor çünkü. Hmm.
Aynen şey grup
Olabilir.
Sürgün,
Farklı göstermiyor.
grup numarası da gözükmüyor şeyde.
sürgünde yok diğerleri.
Yok demek ki.
Aga barbarlar duruşu zırha aldı mı?
Ben savaşırken alacağım.
Tamam.
Fight'a girerken bas. O zaman bir on saniye etkili.
Aynen öyle. Fight'a girerken evet üç saniye daha fazla etkisini gösteriyor. Daha fazla hasar azaltıyor.
Tam, tam
O yüzden fight'a
Mustafa abi senin
fight'a
girerken
mükemmeliyetteki ne?
fight'a girerken.
mükemmeliyeti sen şey yap. E,
Gladio ya.
ha, mükemmel
Gladio şey, e, efsanevi yetenek ne abi?
efsane yeteneği sen e, barbar mı giriyordun?
Yok abi ne koyayım ben?
Yok. Necro giriyorsan o kırmızı olan var ya, kırmızı olanı seç. Sürekli hasar verene.
Ölüm sessizliği. Tamam o bende.
Zararlı, zararlı etki şey yapıyor.
Evet evet.
Tamamdır abi.
Barbar sürekli hasar olanı seçin. Ee, barbarlar da e, o zayıflatma olanı. Lanetli zayıflatmayı. Mükemmeliyetiniz Gladio olsun arkadaşlar.
Gladyatör'de.
Ben sizin yerinizde fokus yapacağım. Map'ten gözünüzü ayırmayın. Birebir fight'a girmeyin.
Hadi bismillah.
Hadi gazamız mübarek olsun.
Size güveniyoruz arkadaşlar. Başarılar şimdiden. Sonuç ne olursa olsun elinize emeğinize sağlık.
Aynen abi.
Eyvallah abi.
Sol orta sağ olarak dağılın hemen.
Sola, sola biri geldi, oyalayacak bizi bak.
Hızlıca kesip şeye. Evet bekliyorum.
Ben direkt yapıştım ona. Nekro. Yapıştım Nekro'ya.
Geldim abi.
Kapıyı açıyorum arkadaşlar. Giriyorum. Daldım ben. Şimdi bir şimdi diğer barbar gelebilir.
Hadi devam edin.
Ben daldım. Şu an adamların base'indeyim.
Çok güzel.
Ben de daldım.
Devam devam devam.
Ben de daldım.
Şu an solda iki kişiyle fight'tayım.
Devam sağlı sollu açın.
Çıkmanız lazım artık.
Sa- hadi çıkın çıkın. Sol tarafı sağ tarafı açın. Biraz eritip adam eksiltin.
Şu an solda iki kişiyi tutuyorum.
Çok güzel olur.
Çıkmanız lazım.
Çabuk çıkın hadi çabuk. Beklemeyin. Arkadaki adamları beklemeyin.
Ben de sağa ilerlettim ama öldüm.
Fight'a girmeyin.
Sağ açık.
Ah düştüm.
Yok abi.
Hiç kovalama, kovalama. Base'e iki kişi niye kovalıyorsunuz abi? Gel. Gel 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 sola gel. Solda dört vs birim şu an. Gelmeniz lazım.
Tamam.
Tamam. Adamlar her şeyini bastı. Solda kalabalıklar. Sağa yürüyün abi. Sağa açın idolü. Açtınız güzel. Tamam.
Açık sağdaki idol de.
Tamam.
Ya bir kişi önde bassın. Hakan biraz önde bas.
Tamam abi dirileyim hemen.
Solu solu ittireceğim de erken girdim.
Aa,
Hata yaptım şu an.
çok kalabalıklar abi.
Barbarlar biraz önde bas.
İdol yürüsün. Nekro idol yürüsün. Barbar önde bassın.
Adamlar çekiyor.
Tamam, ben de şu base'dekini keselim artık. Düşürün abi şunu. Tamam, geri çekin, ben kes. Ben peşindeyim onun.
Çok okçu var ya.
Tamam, daha fazla bununla oyalanmayacağım. Geliyorum. Tekrar sola açmaya. Çok düşmeyin. Çok kill vermeyin abi. Solda çektim biraz geriye bak. Adamları çekiyorum geriye. Orta koridordayım. İki kişi şu an peşimde. Oynayabilirsiniz abi. Bir kişi eksikler. Çok kill verdik.
Tamam, koridorda savunuyor.
Çok kill verdik.
Çok güzel.
Çok kill vermeyin. üç vs birim şu an. Sola yürümeniz lazım.
Abi gitti.
Yok. Aleykümselam arkadaşlar.
Adamları ileride tutuyorum ama
Yok çok.
Şu beştekini halletmek lazım ya.
yani az yani.
Şu beşteki
Abi onun şeyini açmıştım ben aslında ama.
Ya onlar.
Gladius'unu.
Tamam onu ben hallederim ya. Siz gidin abi.
Tam Berk'le kesiyoruz onu biz abi. Kestik.
Güçlü gelmişler arkadaşlar ya. Bidon falan var.
Ya abi sağlam adamlar zaten de.
Tabi tabi.
Evet.
Bizi riske atmazlar abi. Sıkıntı yok. Tamam. Base'deki gitti abi. Bekle. Bekle. Aynı anda bir girelim. Bekle, geri gel abi. Çok kill verme.
Aynı anda girelim.
yirmi killimiz kaldı. Giriyorum. Dalıyorum. Gel.
Da.
Daldım. Çok güzel. Havada. Havadalar. Gel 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 gel.
Çok güzel. Canları gitti. Canları gitti.
Erit burayı. Erit burayı.
Gel hemen sağa kaç.
Erittik. Çok güzel.
Sağa kaç.
Çok güzel.
Sağa hemen. Kaç hemen sağa. Adam can dolduruyor sağda.
Abi çok güzel eritiyoruz da.
Demon çok gelmiş ya.
Evet.
sekiz saniye sonra gireceğim. Solu aslında uyandırabiliriz.
Arkadaş sizlere bak ya.
gittim gittim.
Musti koridor yap Musti.
Ah.
Peşine tak.
Ya yaptım da görmüyor musun koridoru?
Musti koridor yap.
Abi hepsi burada ki.
Abi,
Sağdalar hepsi.
altı kişi sağda şu an. iki kişi solda. Bunları kesersek şu sol idolü açabiliriz en azından da. Yok abi. Eremiyor adam.
Evet.
Nekro erimiyor. Şu karşıda bir nekro var.
Nekro da var. Demon da uzak vuruyor size. Muhtemelen zırh delmeleri sağlam.
Adamların hepsi sağlam zaten de.
Zırhı da sağlam bu nekronun. Elinize sağlık.
abi elinize sağlık.
Arkadaşlar elinize sağlık.
Bozmayın. Yani belliydi
Ya,
Yok, adamlar zaten çok.
böyle olacağı.
Baba al, e, bak, bakalım savaştan sonra en az altı K bu arada bu adamlar. Şey değil.
Tabii tabii ben dedim size.
E, moralinizi bozmayın. Bizlik bir şey yok yani.
Aynen abi.
<clears throat>
Bidon filan sağlam yani. Sürekli P V P atan adamlar bunlar.
Sağlamdan ziyade e, atmasa da adamın şeyi rezosu atıyordur abi.
Yozi filan gelmiş baksana.
Baksana abi.
Bakın şeylerine.
Elinize sağlık.
Rezolar. Güzel. Yani
Abi elinize sağlık.
Ben şu kadronun kaydını alıyorum. Adamlar çok sıkıntılı.
sağlam işte. Burada üç tane dört tane ben P V P alanından bildiğim adam var.
İlk, ilk, ilk üç oyuncu çok sağlam bak. Kutsalları bidon çok sağlam.
Tabii tabii.
Bak Yozi'ye mesela bakalım şeyden.
Yozi var Yozi.
Ee,
Bunun zırt delmesi çoktur.
sıralamadan bir Yozi'ye bakalım.
Yozi A. Ben söyleyeyim sana birkaç tanesini.
Tamam abi sen listeyi kapatma.
Listeyi kapatmıyorum ben. Yozi A.
Dur. Ee, liderlik panolarından bakalım. Savaş alanı.
Şey de yapabilirsin Eyüp'cüğüm. Ee, klan listesi var ya. Gölge Savaşları klan listesi. Oradan da bakabilirsin.
Dur.
Ee, Klan, Gölge Savaşı.
Bölge savaşları.
Adam ölümsüzlerde ya abi.
İblis, Yozi.
Dur.
He.
Bir dakika. Liderlik panoları. Usta savaş alanı. Ee, İblis avcısı diyelim.
Usta savaşlarının Yozi'yi bulamadım.
Sınıf değiştirmiş olabilir abi.
Gibideydi muhtemelen.
Olabilir.
Bir tane ben bak.
Ha buldum ben. Abi adamın yedi K zırh delmesi var.
Tamam işte bak.
İşte belli abi.
dört buçuk rezo.
İyi.
Bak dört bin beş yüz rezo. yüzde elli bir kritik vuruş hasarı var adamda. Ee, yüzde elli iki hasar artışı var zaten.
Bidonda. Tabii.
yedi K zırh delme.
Bidonda ben söyleyeyim size kutsalı. Bidon beş K Rezo, altı K zırh, beş nokta yedi yüz zırh delme, altı nokta iki tesir, beş K direnç. Yani bu kutsalla savaşınız. O yüzden <laughs> yani
Yani yani.